Kutsal kitap, yaratıcımızın duaları dinlediğini söyler. Tanrı, içinizden dua ettiğinizde bile sizi duyar. Peki nasıl? Duayı dinleyen Tanrımız her şeyin yaratıcısıdır. O, beynimizi tasarladığından zihnimizin nasıl çalıştığını çok iyi biliyor. Bu yüzden aklınızdan geçen düşünceleri okuyabilir ve içinizden dua ettiğinizde bunu duyar. Tanrı sizinle ilgilenir. Nerede yaşarsanız yaşayın, hangi dili konuşursanız konuşun, sizi anlar. Peki o tüm duaları dinleyip kabul eder mi? Gelin bir örnekle açıklayalım. Bir patron yanında çalışan elemanın para çaldığını görüyor. Gidip onunla konuşuyor. Eleman önce para çaldığını inkar ediyor. Sonra da kendini haklı çıkarmaya çalışıyor. Patron onun yalanlarını ve mazeretlerini duysa da bunları kabul etmiyor. Benzer şekilde Tanrı da tüm duaları duyar. Fakat hepsini kabul etmez. Mesela bir kişinin kendi çıkarı için dua ettiğini düşünün. Ya da bir adam evde karısına kötü davranıyor, ertesi günde dua edip Tanrı'dan ona yardım etmesini istiyor. Veya bir ülkenin askerleri düşmanlarını yenmek için dua ediyor ve karşı taraf da aynısını yapıyor. Tanrı böyle duaları kabul eder mi? Tanrı kendi isteğine ve ahlak standartlarına uygun olmayan duaları kabul etmez. Çünkü onun bizim için istedikleri, bizim kendimiz için istediklerimizden daha iyidir. Öte yandan Tanrı her durumda sizin dualarınızı istekle dinler. Kötü bir şey yapmış olsanız bile eğer Tanrı'nın yanınızda olmasını, size yol göstermesini ve sizi bağışlamasını gerçekten istiyorsanız sizi dinler. Yaratıcımız onu memnun etmeye çalışan insanların dualarını asla göz ardı etmez. Bu yüzden kutsal kitabın ışığında Tanrı'nın bizim etmemizi istediği şekilde dua edelim. Her durumda onun isteklerini ön plana çıkaralım. Tanrı sizi çok seviyor. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.